Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biyolojinin tanımı, önemi ve biyolojideki uzanan önemli olayların insanlığa katkısı konusunu kısa bir özet şeklinde anlatacağım size. Geçelim hemen özetimize. Biyoloji nedir? Biyoloji Yunanca bios ve logos kelimelerinden oluşan tüm canlı varlıkları ve bunların birbirleriyle veya çevreyle olan etkileşimlerini neden sonuç ilişkilerine göre inceleyen bir bilim dalıdır. Çok geniş bir içeriğe sahiptir. Bu yüzden çok sayıda dala ayrılmıştır. Alt dallar konusunu ilerideki günlerde size anlatacağım. Biyoloji ile ilgili bilim insanlarının yaptıkları birçok çalışma insanlık için dönüm noktası olmuştur. Örnek: mikroskopun keşfi bin altı yüz elli beş ve bin altı yüz yetmiş dört. Robert Hooke mikroskobu keşfederek hücre tanımını kullanmıştır. Çağdaşı olan Leeuwenhoek ise mikroorganizmaları gözlemleyecek derecede büyütme yeteneğinde olan mikroskopları keşfetmiştir. Arkadaşlar Robert Hooke ilk mikroskobu bulmuştur. Çağdaşı olan Leo, bir dakika arkadaşlar, Leeuwenhoek ise gelişmiş olan mikroskobu bulmuştur. Hücre teorisinin ortaya konulması bin sekiz yüz otuz sekiz. Matthias Schleiden, Theodor Schwann ve Rudolf Virchow isimli araştırmacılar canlıların hücrelerden olduğunu ve her hücrenin başka bir hücreden geldiğini vurgulayarak hücre teorisini koydular. Bu hücre teorisi önemli arkadaşlar. Bunu sekizinci sınıfta da değinildi zaten. Kalıtım kurallarının keşfi bin sekiz yüz altmış beş. Gregor Mendel arkadaşlar. Gregor Mendel çok önemli bir insandır. Çaprazlamayı bulan kişidir. Çaprazlama da zaten herkesin bildiği gibi çok önemli bir buluştur. Evet, bezelye bitkileri üzerinde yaptığı çalışmalarda kalıtımın temel prensiplerini ortaya koymuş Gregor Mendel. Diğerine bakalım arkadaşlar. Küf mantarından antibiyotik üretimi. Alexander Fleming bakteriyel hastalıkların tedavisinde kullanılan penisilin antibiyotiğini keşfetti. Bundan sonra Howard Florey ve James Boris Chain penisilini antibiyotiğini klinik olarak kullanıma sundular. Penisilinin İkinci Dünya Savaşı'nda birçok askerin yaralarının tedavisinde kullanıldı. Evet arkadaşlar, penisilin şu an o zaman bulunmasaydı daha çok can kaybına sebep olabilirdi. İyi ki bulmuş yani. <coughs> Evet arkadaşlar, özür dilerim. D N A'nın yapısını keşfetti. dokuz yüz elli üç. Rosalind Franklin bin dokuz yüz elli ikide fotoğraf elli bir olarak bilinen fotoğraf ile D N A'nın sarmal yapıda olduğunu gösterdi. bin dokuz yüz elli üçte James Watson ve Francis Crick bu fotoğraflardan ilham alarak D N A'nın çift sarmal yapısını modellediler. Fotoğraf arkadaşlar şurada. Çok net gösteremiyorum ama şöyle bir şey fotoğraf.
Evet arkadaşlar. Rekombinant D N A üzerinde değişiklik yapılmış D N A teknolojisi bin dokuz yüz yetmiş üç. Stanley Norman Cohen ve Robert Wayne Boyer isimli araştırmacılar farklı bir organizmaya D N A bölümlerini keserek başka bir organizmanın D N A'sını eklediler. Çalışmaları genetik mühendislik alanının temelini oluşturdu. Evet arkadaşlar, kendisi de burada bahsetmiş. Genetik mühendisliğin alanının temelini oluşturdu. Bundan dolayı arkadaşlar önemli olarak biliniyor. P C R açılımı ise polimeraz zincir reaksiyonu tekniğinin keşfedilmesi bin dokuz yüz seksen beş. İstenilen D N A parçasının kısa sürede milyonlarca kopyasının üretilmesini sağlayan teknoloji keşfetti. Mullis'in çalışması genetik araştırmalar, tıbbi tanı, adli bilimler, biyoteknoloji, paleogenetik gibi birçok alanda devrim yaratmıştır. Evet arkadaşlar, diğeri memeli bir hayvanın klonlanması bin dokuz yüz doksan altı. Lanville Wood ve Kellen Campbell bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk kez memeli bir hayvanın kopyasını ürettiler. Arkadaşlar bu kopya sekizinci sınıfta da değinildi arkadaşlar. Çok önemli bir kopyadır. Ko-, klonlamadır yani. Sorularda da çoğunlukla sordu zaten bunu arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. İnsan Genom Projesi bin dokuz yüz doksan iki bin üç. Birçok ülkenin katıldığı uluslararası araştırma girişimidir. on üç yılda insandaki genetik bilginin baz çifti dizilimi bekle, belirlenmiştir. üç milyar baz çifti belirlenmiş arkadaşlar. Bu önemli bir sayıdır. Evet, diğerine geçelim. Evet. CRISPR-Cas sisteminin keşfedilmesi iki bin on iki. CRISPR-Cas gen düzenleme anlamına devrim niteliğinde bir teknolojidir. Bu sistem sayesinde hedef D N A kesilir. Tamiri arası sırasında D N A'da istenilen değişiklikler yapılabilir. Böylelikle genetik hastalıklar düzeltilebilir, canlıların genetik yapıları iyileştirilebilir. Arkadaşlar bu çok önemli bir buluştur arkadaşlar. Şu an mesela yeni doğan çocukların nasıl diyelim mesela bir hastalığı var mesela doğuştan meydana gelecek bir hastalık. O hastalık bulunan geni çıkartıp yerine daha sağlam olanını getirerek bu durumdan kurtulabiliyor. Evet. Yerine geçelim hemen. m R N A teknolojisi bin dokuz yüz doksan iki bin yirmi. m R N A genlerdeki bilgiyi ribozomlarla taşıyarak istenilen proteinlerin üretilmesini sağlayan nükleotit zinciridir. m R N A teknolojisi ile hedef hücrelerde istenilen proteinlerin üretimi sağlanmıştır. Katalin Kariko ve Drew Weissman'ın çalışmaları Özlem Türeci ve Uygur Şahin'e ilham vermiş, Covid on dokuz pandemisi sırasında m R N A aşısı üretilmelerinin önünü açmıştır. Evet arkadaşlar, burada bir şema vermiş. m R N A aşının üretilmesi. m R N A nedir? Virüse ait mesajı R N A insana transfer edilir. Viral protein ise insanın ribozomlarında virüsal proteinler sentezlenir.
Antikor aşaması ise lenfositler virüs proteinlerini antikor üretir. Evde arkadaşlar burada öğretmenin notu diye bir bölüm var. Destek noktası, destek noktası, destek noktası diye açıklanmış üç tane bilgimiz var. Bitkilerden esinlenerek geliştirilen Moxie cihazı karbondioksit oksijene dönüştürmektedir. Destek diğer ikinci destek noktası klonlama, genetik olarak aynı organizmalar veya hücreler üretme sürecidir. Bu da vermişti arkadaşlar zaten. Memeli hayvan, bir hayvanın klonlanması demiştik arkadaşlar. Orada da bahsetmiştim zaten. Diğeri ise arkadaşlar hatırlatma noktası. sekizinci sınıftan bahsediyor. sekizinci sınıfta anlatılan D N A ve genetik kod konularında D N A'nın nükleotitlerden oluştuğunu, D N A nükleotitlerini birbirinden farklı kılan temel molekülün azotlu organik baz adenin, guanin, sitozin, tünin olduğunu hatırlayın. Bu arkadaşlar önemli çıkabilir sınavlarda. Sınavlardan kastım sorularda çıkabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü özetimiz bu kadardı. Kısa bir özette. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoların devamı için bu güzel olacaktır arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.